Arkadaşlar şimdi yeni kedi aldık. Nerede bu kedi? Şimdi <laughs> kedinin kendisi orada. Şuraya yakayım ve buraya. Doğru şimdi. Arkadaşlar işte burada. Şöyle göstereyim size. Şöyle bana hiç yakın durmuyor. Yeni geldi ya şimdi. Biraz kötü olmuş. Sahibi ayrıldı. Bilmiyorum. Şu an ben biraz kendim alıştım. Tamam, o ben onu rahat bırakayım. O kendi kendine biraz alışsın. Şimdi arkadaşlar oyuncakları var yanında. Şimdi size göstereceğim. Şöyle her şeyin yanında veriyor arkadaşlar. Ee, bakın böyle bir taşıma çantası var. Böyle kediyi koyuyorsunuz buraya. Şöyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çenenizi şimdi size göstereceğim. Ben çok heyecanlıydım. Çünkü bir gün geçti daha üstünden. Hala bana alışmadı. Şimdi yeni gelmiş diye bir gün. Yani bugün yani. Hmm. Şu an hemen sizlerle paylaşmak istedim ama üstünden bir iki saat geçmiş durumda. Çünkü kedi alışmamış daha. Ee, saat bir e, kaçta gelir ya? Kaçta gelmiş? Hiç saate bakmadım. Aradılar. Getirmiştiler aradıklarında. Ben çok istedim onu köpekte. Şu an içinde kedi yok ha. Yani ben şey, kedi neden koyuyorum içine? Kedi orada takılıyor. İçi boş gördüğünüz gibi. Tamam. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar bu taşıma çantasını. Böyle böyle taşıyorsunuz anladığınız kadar. Burada arada uyuyabiliyor. Bizimki uyuyor. Şöyle açalım ki uzak uyuyor, uyuyor ediyor ama çok az. Yani gerçekten bize söylemişti ki yani tuvaletlerde uzak tutun. Şimdi böyle hmm, kumu var arkadaşlar. Biz açtık. Açıkıydı zaten. Şöyle kum arkadaşlar. Daha tuvalet yapmamış gibi. İşte şöyle kum var. Burada da kumlardan böyle alıyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz. Kakasını alıyorsunuz arkadaşlar. Bize söylediler ki bir kat sadece. Çok az çünkü şöyle yapamıyor. Tırnaklarını kesmesi için falan da bir şeyler var. Çünkü tırnakları kesik gelmişti bize. Böyle bir kedi. Şöyle arkadaşlar. Şurası açık gelmişti şöyle.
Bir de böyle tırnaklarına arasına böyle makas var arkadaşlar. Şöyle. Bir de kakasını söylediğim gibi böyle böyle yapmaya. Şöyle tırnaklarını kesmeye. Sonra lazer oyuncak biz aldık. Tamamdır. Şöyle. Böyle maymuncuk o bizde vardı. Bu ikisi bizde vardı. Bunlar. Ama bu ikisi yeni. Şöyle. Fare arkadaşlar. Böyle böyle yapıyorsunuz. Geliyor kedi ama şimdi sahibinden ayrıldığı için oynamak hiç sevmiyor. Işık da yapıyor arkadaşlar. Şöyle de yapıyor arkadaşlar. İki tane düğme var. Bunları koyuyorum buraya. Burada öyle gibi yem var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Böyle. Küçük küçük yemler var. Şöyle, tamam. Şöyle kedi kabı, kalıbı var. Bakın şöyle cat arkadaşlar. Cat şöyle yemini de böyle yaptık mı? Çok az yiyordu yemini çünkü bilmiyorum arkadaşlar ne bize verdiler ama yani kutusunun içinde vardı. Biz çok araştırmadık yani. Çok ama iyi. Şimdi yemek var arkadaşlar. Yemeklerini de göstereyim size. Rahat klokuna biz koyduk arkadaşlar. Çünkü bir yarısı patlamıştı. Şimdi öyle sandınız patlamış mı? Patlamış. Ee, kendi yeminden başka hiçbir şey vermiyoruz. Şöyle konserve kalıbında kedi kalıbı var. Şöyle yanında bir tane. Bir tane değil mi? Evet, bir tane. Şöyle de korumu var arkadaşlar. Arada söyledi ki bu kuru yemin içine dökün bundan. Tamam, o mükemmel. Şöyle. Şöyle e, demin gösterdiğim mamalardan şöyle. Böyle bunun da içinde var. Şimdi ben akşam dökmek düşünüyorum o konserveden bitince. Tamam. İyi. Güzel. Ben sevdim. Açıkçası. Şuraya koyacağım. Arkadaşlar yemleriyle şuraya koydum. Tamamdır. Şöyle ben kedi yeri de onlar kendileri getirdi. Çünkü kedinin her malzemesini getirdiler. Ama yani onlar kumlar bitince biz aynı markadan biz alacağız arkadaşlar. Belki onun için. Bu bilmiyorum ama bundan biraz ayıracağım almaya. Veya fotoğraflarını çekeceğim arkadaşlar. Ee, alacağım sonra. Arkadaşlar şimdi kedinin kendisi işte burada.